GERM iki yüz bir ders deneyimim. Aldığım Almanca A bir nokta bir ders deneyimin oldukça öğreticiydi. Öncelikle ikinci bir yabancı dil dersi almak isteyenlerin İngilizce yüz bir ve yüz iki derslerini geçmiş olması gerekiyor. Bunları tamamlamadan Almanca, Fransızca, İspanyolca gibi dilleri seçmek mümkün değil. Ben Almanca dersini departmental elective olarak aldım ve ders seçimi sırasında biraz şans ve dikkat gerektiriyor. Çünkü yabancı dil dersleri genellikle çok talep görüyor. Örneğin İtalyanca dersine başvuran yaklaşık yüz kişiden sadece yirmi kişi seçilebiliyordu. Bu yüzden not ortalaması ve başvuru süreci önemli bir rol oynuyor. Dersin başında kayıtlarda hocaların verdiği formlara başvuru yapıyorsunuz ve bir sonraki derste listeler açıklanıyor. Ben A bir nokta bir dersini Arzu Hoca'dan aldım ve gerçekten çok tatlı ve yardımcı bir hoca olduğunu söyleyebilirim. Derslerde tüm seviyeye uygun bir yöntem uygulanıyor. Almanca bilmeseniz bile hocanın yönlendirmesiyle dili anlamaya ve kullanmaya başlıyorsunuz. A bir nokta bir dersinde temel konulardan başlayarak tanışma ifadeleri, kelime bilgisi ve gramer yapıları öğreniliyor. Ders boyunca, e, fiiller, aile tanıtımı, günlük konuşmalar, randevulaşma gibi senaryolar üzerinden ilerleniyor ve dönem sonunda Perfect Tense konusunda öğrenmiş oluyorsunuz. Haftada iki gün ikişer saat olmak üzere toplam dört saat ders görüyorsunuz ve düzenli ödevler sayesinde Almanca pratiğinizi sürekli geliştirme fırsatı buluyorsunuz. Ödevler genellikle sayfa etkinlikleri şeklinde ve dil bilgisiyle konuşma becerilerini pekiştiriyor. Dersin devamsızlık kuralları da ciddi. on iki saatin üzerinde yoklama kaçırırsanız final sınavına giremiyorsunuz. Katılım puanı da önemli. Yani derste aktif katılmanız gerekiyor. Dönem boyunca midterm ve final sınavları yapılıyor. Ayrıca küçük ödevler, sunumlar ve sınıf içi diyalog çalışmalarıyla konuşma pratiği de destekleniyor. Örneğin aile üyelerinizi veya arkadaşınızı tanıtan kısa videolar çekmek ve partnerle bir iki dakikalık diyaloglar oluşturmak dili aktif olarak kullanmanızı sağlıyor. Genel olarak Almanca dersleri on iki on üç hafta boyunca yoğun bir şekilde dil pratiği yaptırıyor ve öğrenme sürecini oldukça etkili kılıyor. Dersin başında kendinize yeterli zaman ayırırsanız öğrenme sürecinden maksimum faydayı sağlayabilirsiniz. Bu yöntem sadece Almanca için değil, İtalyanca, Fransızca, İspanyolca ve diğer diller için de geçerli. Benim için A bir nokta bir ders deneyimi hem eğlenceli hem oldukça verimli geçti ve dili temel seviyede güvenle kullanabilir hale geldim.